Hem temiz hem de güvenli enerji kaynaklarından biri olan doğalgaz doğru ve yerinde denetim yapılmazsa büyük faciaların da sebebi olabiliyor. Denetim ekipleri başkentte bir yılda Ankara-Şili mesafesi kadar hatta kaçak kontrolü yapıyor.
Ankara'nın bütün sokaklarını adım adım geziyorlar. Bir yıl içinde kat ettikleri mesafe yirmi altı bin kilometre. Amaçları ise doğal gaz kaçağı nedeniyle oluşabilecek kazaların önüne geçmek.
Senede minimum iki defa bütün dağıtım şebekemizi tarıyoruz. Bunu Ankara'daki abonelerimizin can mal güvenliği açısından her sokakta, her caddede bulunan hattımızın üzerinden minimum ikişer defa geçiyoruz.
Başkentte doğal gaz dağıtımını yapan şirket, kaçak arama çalışmalarında teknolojinin tüm imkanlarını kullanıyor.
Doğalgaz hat denetimleri sadece yaya olarak yapılmıyor. Özel donanımlı araçlar cadde ve sokakları gezerek kaçak arama çalışmalarına katılıyor.
Hassas ölçüm cihazları sayesinde en düşük seviyedeki kaçaklar tespit edilebiliyor. Sadece metan gazına hassasiyeti olan cihazlar sayesinde de farklı kokuların etkili olduğu alanlarda bile kaçak kolaylıkla bulunuyor.
Özellikle dağıtım şebekemizin bulunduğu cadde ve sokaklarda diğer kurum ve kuruluşlar tarafından şirketimize haber verilmeden yapılan kazı çalışmaları sırasında hatlarımıza hasar verilebilmektedir. Bu hasarlar şayet şirketimize haber verilmediği takdirde yerin altında mayın etkisi yapmaktadır ve istenmeyen sonuçlara yol açabilmektedir.